1989 ve 1991'de üst üste iki kez U20 Dünya Şampiyonu olan Portekiz, Figo, Rui Costa, Nuno Gomes ve Paulo Sousa'lı efsane bir jenerasyon yakalamıştı. Bu süper gençlerin olgunlaşıp yıldıza dönüştüğü Euro 2000'de Portekizliler artık bir şampiyonluk istiyordu. Yarı finalde rakip son dünya şampiyonu Fransa'ydı. Normal süresi 1-1 tamamlanan maç uzatmalara gitti. Seri penaltılara kalacakmış gibi görünen maçın son anlarında Wiltord'un içeriye çevirdiği top Xavier'in müdahalesiyle dışarı çıkmış ve Avusturyalı hakem Günterbenko kornere işaret etmişti. İşte tam da bu anda sahayı karıştıran olay yaşandı. Yardımcı hakem Igor Sramka Xavier'in elle müdahalesini tespit etmiş ve Günter Benko'ya penaltı vermesi gerektiğini söylemişti. Benko da yardımcısının uyarısıyla penaltıya hükmetti ve Zidane'ın golüyle Fransa altın golle finale yükseldi. Kararın ardından Portekizli futbolcular çıldırmıştı. Yardımcı hakem Sramka'ya yoğun tepki vardı. UEFA maçın ardından Portekizli futbolculara ceza yağdırdı. Portekiz'in süper yıldızı Figo ise penaltı kararına küçük bir ülke olduğumuz için bizi finalde istemediler sözleriyle isyan etmişti.